Bu kadın kendi cenazesini planlıyordu ancak 8 organını vererek hayatta kaldı. Fayelouise isimli kadın 2023 yılında doktorların apandisinde tümör bulmasının ardından kendi cenaze törenini planlamaya başladı. Tümör patlayıp kanser hücrelerinin vücuduna yayılması nedeniyle Louise'in 8 organın alınmasını gerektiren bir operasyon geçirmesi gerekiyordu. O da tüm ameliyatların anası olarak bilinen bu ameliyatı atlatabileceğini düşünmüyordu. Ameliyatta dalağı, safra kesesi, apandisi, yumurtalıkları, rahmi, fallop tüpleri, göbek deliği, mide ve 12 parmak bağırsağını diğer karın organlarına bağlayan büyük ve küçük omentum ve karaciğerinin bir kısmı çıkarıldı. Ayrıca diyaframı ve pelvisi alındı. Ancak o plan yaparken hayatında onun hakkında planları devam ediyordu. Genç kadın ameliyatı başarılı bir şekilde atlattı. Hatta uçuş görevlisi olarak çalıştığı işine de geri döndü. Her sene düzenli taramalarını yaptıracağını dile getiren Louise, hastalığa dair hiçbir bulgunun kalmadığını duymanın en güzel yeni yıl hediyesi olduğunu da açıkladı. Yorum sizde.